Bayrampaşa cezaevinde bir oyun koyuyordum. İşte mahkum arkadaşlarım oynuyordu. Gençler. Ve kadın rolüne ihtiyaç vardı. Arkadaşlardan bir tanesini seçtim. Dedim kadını oynayacaksın. Oynamam ben baba dedi. Sonra koğuştaki arkadaşlarıma söyledim. Sabah geldi, tamam oynuyorum dedi. Dolayısıyla bu ezber yaptı. Çok güzel de oynamaya başladı. Ve oyun bittikten sonra bu acayip hüzünlendi. Hocam konuşalım mı dedi. Konuşalım dedim. Söyle dedim. Benim dedi suçum biliyor musun sen dedi. Bilmiyorum dedim. Ben dedi kayınvalidemle karımı öldürdüm dedi. Ama bu rol dedi kadının değerini anlattı bana dedi.